Merhaba arkadaşlar. Bugün geldim sahil yoluna. Her zamanki gibi, her akşam gibi ufak şöyle bir yürüyüş yapıyorum. Burası Kumköy Side sahil yolu. Pandemideyiz ve oteller kapalı burada ama alışan hayvanlar var burada. Şimdi birlikte hem gezeceğiz hem bu beslemelerde hem şu güzel manzaradan sizinle birlikte paylaşmak istiyorum. İlk hayvanlar zaten alıştılar. Burada karşımda. Size de öyle gösterebilirim. Bu benim yakışıklı kedilerimden birisi. Siyah, uzun tüylü, mavi gözlü biri. Kediler bir anda burada geliyorlar. Burada da beslemeye bayağı severim. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Side'ye doğru. Toplam 5 kilometre bir yol var burada. Onu da yavaş yavaş geze geze yürüyeceğiz. Kedilere de. Bugün de dördüncü varmış. Hoş geldin Sarman. Hoş geldin. Gel. Gel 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 Sarman. Sana da verelim ama. İyi. 1, 2, 3, 4 kedi var bugün ama genelde bu 3 tane kedi var burada. Alıştım artık kedilere burada. Geldim kedi noktaların birine daha. Burada kediler artık hemen atladı zaten duvardan beni görür görmez. İleride o bir kedi daha atladı şimdi. Yani sesimden tanıyorlar artık. Hiçbir şey yapmadım ama artık geldim de kediler gördüğünüz gibi artık tanıyorlar. Şurada bir 50 metre ileride de var 4-5 kedi her zaman. Yolumuza devam ediyoruz. Bayağı bir mesafemiz var daha Side'ye. Millet de dolaşıyor. Bu güzel gün batımına Antalya Manavgat Side'den sizinle burada paylaşmak istedim. Bugün. Gel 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 gel. O bir kedi de iniyor. Geliyor şu anda. Şu güzel gün batımını neredeyse güneş önümüzdeki 20 dakika içinde batacak, inmiş olacak. Burada güzel gün batımında hayvanlarımızı doyuruyoruz. Şu anda kediler doymuş vaziyetteler.
Bunda da biraz uyanıklık var falan.
Kedi çok sevimli. Hep sevilmek istiyor.
Yolumuza devam edeceğiz şimdi. Daha ileride 3-4 tane noktamız daha var. Onlara da beslememizi yapacağız.